Aslında e, çok yoğunum. E, çünkü bir taraftan yeni şarkımız çıkacak. anla yana şarkımızın adı. Uzun zamandır üzerinde çalışıyoruz. Aranjesi hazır, miksi daha bitmedi. E, şu an klip hazırlıklarımız var. Evimiz zaten çok yoğun, çok e, kalabalık bir aile olmaya başladık. E, çok keyifli oluyor bu kadar yoğun olmak. Yorucu olsa da e, çok eğleniyoruz hep beraber. Müzik zevkimde çok fazla değişiklik oluyor her zaman, ee, özellikle çocukluğumdan bu yana tabii ki de. Ee, mesela son yıllarda daha çok caz ve dünya müziği dinlemeye başladım. Aynı zamanda Türk sanat müziği. Çok büyük bir değişiklik daha var hayatımda. Ee, artık e, günün <laughs> çoğunluğunda ninniler, çocuk şarkıları onlar var. Ee, sevimli Dostlar var mesela, bilir misiniz bilmiyorum, çocuk sahibi olan bilir. Mesela Sevimli Dostlar'ın bütün şarkılarını ezbere söylüyorum, onu <gülüyor> söyleyebilirim. <gülüyor> çok önemli bir an, çok önemli bir şarkı Circle of Life, e, Elton John'un yazdığı Aslan Kral filmi için. E, yine çok önemli bir film bizim için. Çünkü biz Simba ve Nala'yız. <laughs> o yüzden uh, Circle of Life uh, şarkısı, nikah şarkımız. Ama uh, filmle alakalı şunu söylemem gerekiyor. Uh, yeni çıkan değil, çizgi film olan. 1900 bilmem kaç. En sevdiğim filmlerden. <laughs> Müzisyen olduğunuz zaman... Aklınıza devamlı farklı farklı melodiler her zaman geliyor yani bir ses duyarsınız ondan bir melodi üretirsiniz. Ee, ama çoğunlukla son zamanlarda e, çocuklarımla oynarken, Neva'yla e, oynarken mesela e, kendimi bebek dilinde <gülüyor> şarkılar <gülüyor> yaparken, e, üretirken buluyorum. <laughs> Birçok öyle bestem var <laughs> anlamsız. Cigoli ee, çok beğeniyorum. Ee, özellikle okuma stilini keşke yaşıyor olsaydı da beraber bir düet yapsaydık çok isterdim. Yani genelde insanlar eğlenceli buluyor ama aslında çok ustaca okuyor. Yani çok üstün bir yetenek o. İnci Belly Dancing. Belly Dancing'di değil mi şarkının adı? Azıcık göbek atalım ya. <laughs> <laughs> Benim çocukluğumun tamamı Jip Kings'le geçti. Doğar doğmaz <laughs> onları dinlerdim hala da dinlemeyi çok seviyorum. Şifacı olmayı çok isterdim. Yani insanları iyileştirmeyi dokunarak sevdiklerimi. Arkada çalan müzikte şöyle olurdu. Dam dam, daram dam, dam dam, dam. Tanıdınız mı? <laughs> evet, Harry Potter fanıyız aynı zamanda. E, Duşta değil ama banyoda hazırlanırken mutlaka e, sevdiğim şarkıları açarım çoğunlukla da 90'lar pop, Türkçe pop. ...gurur duyduğum proje kesinlikle Deli İş'i, son albümüm. Ee, bunun birçok sebebi var ama e, öncelikle o albümün müzikalitesi çok yüksek ve e, bu devirde sanatsal bir albüm yapmak gerçekten e, delilik, deli işi <laughs> çünkü e, gitgide müzik müzikten uzaklaşıyor sanki. E, ve aynı zamanda albümde çok özel müzisyenler yer alıyor. ...dünyaca ünlü virtüözler, Grammy ödüllü müzisyenler, yabancı, aynı zamanda yerli de çok değerli müzisyen arkadaşlarımız yer aldı. Onun dışında biz bu albüm için dünyayı gezdik. Yani o yüzden bizim için çok çok özel ve tabii eşimle birlikte yaptığım ilk albüm. O yüzden manevi yönü de çok güçlü. Bugüne kadar en çok ilham aldığım isim Michael Jackson diye düşünüyorum. Ee, hatta bir Michael Jackson fanıyım diyebilirim. Ee, küçüklüğümden bu yana e, aralıksız dinlediğim bir e, sanatçı ve hala konserlerini izliyorum hayranlıkla. Ee, arada evde de moonwalk yaparken buluyorum kendimi. <laughs> çok özel bir yetenek müzisyen olarak da, dansçı olarak da. O yüzden. Michael Jackson. Moralim bozuk olduğunda ilk etapta düşündüğüm şey hani işte modumu yansıtacak böyle hüzünlü şarkılar açayım diyorum. Sonra mesela bir mezdekeyi açıyorum. <laughs> Hemen moralim düzeliyor. Mezdekeyi dinleyip de göbek atma bak mümkün değil diye düşünüyorum ve Dansın zaten özellikle göbek atmanın e, iyileştirici gücüne inanıyorum ben. <laughs> Şaşıracakları çok şey olur diye düşünüyorum ama belki hani bek benden beklenmedik bir şarkı Kubat'tan halkalı şeker olabilir. Kalbimi ısıtıyor o şarkı, çok seviyorum. Yıllardan beri, yine küçüklüğümden bu yana sıkılmadan dinleyebildiğim bir albüm var. O da Karma albümü, Tarkan'ın. Oradaki bütün şarkılar, aranjeler, besteler Tarkan'ın duygusu muhteşem ve hiçbir zaman eskimiyor. Keşke bu dönemde de yine öyle şarkılar yapılsa. O zaman zekice bir cevap vereyim. Dünya müziği. Çünkü <laughs> bütün müzikleri zaten kapsıyor. <gülüyor> evet. <gülüyor> Yemek de yaparım, salçayla göbek de atarım, kalçayla çarçar çarçar... Sakladığım bir şey değil. <laughs> Severek dinliyorum. <laughs> Bizim evimiz zaten festival gibi. Yani her gün evde bir parti oluyor. E, müzik açıyoruz, müzik çalıyoruz. Müzisyen arkadaşlarımız geliyor. Beste çalışmaları. Biz onları yaparken Ferah Feza dans ediyor. işte nevada eğleniyor. Kediler, köpekler. E, derken zaten yani festivale... Gitmek için vaktimiz de yok. <laughs> bir de e, hayatımızın e, çoğunluğu sahnede de geçtiği için orası da benim için festival sayılır. Dansçılarımla, müzisyenlerimle eğlendiğim bir ortam. Sezen Aksu şarkıları seçemeyeceğim ama tek bir şarkı düşünmem lazım. <laughs> Çünkü hepsinin yeri çok ayrı. Ee, son zamanlarda bu... E, ya eskiden filmleri izlerken bazen müziklerden etkileniyordum ve sonrasında hep e, böyle dinlemeye devam ederdim. Ama e, şu anda bu konuyla ilgili daha fazla araştırma yapıyorum diyebilirim. Ee, bu aralar mesela çok güncel şeyler dinleyemiyorum. İşte daha çok film müziği ve klasik müzik dinlemeyi seviyorum. Evet biraz sıkıcı bir cevap. Evet şarkılarda nefret ettiğim bir şey var. Bir şarkı değil de şarkıda lay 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 geçtiğinde hemen çok sinir oluyorum hiç. Lay lay laylı şarkılar bana göre değil. ...bence zaten orada şöyle bir şey olmuştur diye tahmin ediyorum. Ee, öyle hani bir beste yapılmıştır. Aa şimdi buraya ne söz yazacağız? Yazamıyoruz. Hadi Lay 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 kalsın. <laughs> öyle bir his alıyorum oradan. <laughs> Herkes için geçerli olmayabilir ama <laughs> illa bende de öyle bir şarkı vardır. Herkesin, her sanatçının Lay Lay'la bir şarkısı vardır ama ben gerçekten... E, ...hoşlanmıyorum Lay laydan. Laf olarak da hiç lay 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 <laughs> hiç güzel değil. <gülüyor> <gülüyor> Diyelim ki kavgalıyız. <laughs> o zaman İbrahim Erkal'dan okuduğum yani benim seslendirdiğim Unutmayacağım adlı eser, cover. Ee, çünkü ee, o da biliyor ki ben bu şarkıyı okurken onu düşünerek okudum. Ee, o yüzden çok duygusal bir okuma. Evet, hep arka arkayı onu dinleyecek. <laughs> Genelde e, ince saz dinlemeyi çok seviyoruz. Arabadaki herkese bence hitap ediyor. E, çok böyle sıcak, eğlenceli. Ferah da hoşuna gidiyor. Zaten Ferah da ismini oradan aldı. İnce Saz grubunun bir e, eserinden. Ferah Feza, e, makamı. E, çok seviyoruz İnce Saz grubunu. Ferah Fazaya buradan baby şarkı armağan ediyorum. <laughs> ben bu çekimden çok keyif aldım çünkü sürpriz sorularla da karşılaştım hiç beklenmedik. Çok eğlendim umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Bu programda saydığım ve sayamadığım şarkılardan oluşan bir liste hazırlıyoruz. O listeyi de İş Sanat'ın Spotify listesinden dinleyebilirsiniz.